Arkadaşlar bugün Fire hesabımı inceliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesap mükemmel.
O mano te convocou, talvez senta o popô. O mano te convocou.
Arkadaşlar hesapta gördüğünüz gibi nadir kıyafetler var.
É vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. O mano te convocou, talvez senta o popô. O mano te convocou, talvez senta com o popô. É vapo, vapo no setor, é
Arkadaşlar şimdi de silahlara geçiyoruz.
no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no
Arkadaşlar siz hesabı görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok, mükemmel. Arkadaşlar hesabı beğendiyseniz atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ve puanlayın, yorumlarda puanlayın ve oyunda benimle arkadaş olmak istiyorsanız yorumlara bırakıyorum.